Merhaba dostlar. Bu videoya tıkladınız çünkü siz de farkındasınız. Minecraft artık eskisi gibi hissettirmiyor. Her yeni güncelleme oyunu bizden biraz daha uzaklaştırmış gibi. O tanıdık nostalji havası sanki adım adım silinip gidiyor. Peki neden böyle oldu? Eski sürümleri tekrar indiriyoruz. Çocukluğumuzda oynadığımız gibi o dünyalara giriyoruz. Aynı tadı almak istiyoruz. Ama olmuyor. Eğlenemiyoruz. Sanki eksik bir şeyler var. Minecraft bizim kuşağın çocukluğunda kocaman bir yer kaplıyordu. Ben mesela iki bin on birden beri bu oyunun içindeyim. İlk defa toprak kazdığım anı, gece ilk zombiyi görüp korktuğum anı, yaratıcı modda uçmanın verdiği hissi unutmam. Eskiden arkadaşlarla birlikte bir sunucuya girmek bile büyük bir olaydı. Heyecandan elimiz titrerdi. Şimdi ise giriyoruz, oynuyoruz ama keyif alamıyoruz. Acaba sorun bizde mi? Yıllar geçtikçe belki de oyunda yapılacak her şeyi yaptık. Belki de artık ilk defa bir şey yapma hissi kayboldu. Ama ya sadece büyüdüğümüz için böyle hissediyorsak? Belki de Minecraft değişmedi. Biz değiştik. Şimdi oturup düşünelim. Ne vardı bu Minecraft'ta? Bizi ona bağlayan, farklı hissettiren neydi? Eski sürümler neden çok daha nostaljik? Yalnız ama bir o kadar da duygusal hissettiriyordu. Benim fikrime göre bunun en büyük sebebi oyuna küçük yaşta başlamamızdı. Ve o eski sürümler, evet. Belki bugünkü kadar dolu değillerdi. Ama o sadelik bize sınırsız bir hayal gücü alanı veriyordu. Görev yoktu, yönlendirme yoktu. Blok sayısı azdı, canlılar sınırlıydı. Ama tam da bu yüzden her şey bizim hayal gücümüzle şekilleniyordu. O dönemde açtığımız yüzlerce Word dosyasında hepimizin kendine ait yolları, kuleleri, portalları ve tabii ki elmasın evleri vardı. Şimdi ise hangi farm daha verimli, Piglin'le ne takas yapsam gibi sorularla oynuyoruz bu oyunu. Oyun gelişti, detaylandı, çeşitlendi. Ama bu gelişim eski tadı da yanında götürdü. Evet, yıllar Minecraft'ı değiştirdi. Ama belki de daha önemlisi yıllar bizi değiştirdi. Eskiden bir şeyi on kez yapmaktan bıkmazdık. Şimdi ise yeni gelen bir özellikle on dakika oynayıp sıkılabiliyoruz. Bu farkın en büyük sebebi belki de sadece büyümekti. Yaş aldıkça, yeni oyunlar tanıdıkça Minecraft'a döndüğümüzde o eski sihir biraz daha az görünür hale geldi. Madem artık tek başına oynamak zevk vermiyor, o zaman belki online oynamak mantıklı olabilir diye düşünmüş olabilirsiniz. Ve evet, genelde bu çevrimiçi macera arkadaşlarla oynayarak başlar. Ardından sunucular, modlar, özel haritalar gelir. Ama ne yazık ki biz bunların da hepsini zaten yaşadık. Defalarca Skywars oynadık, Hunger Games'te hayatta kalmaya çalıştık. Parkur haritalarında saatler harcadık. Mod paketlerinde yepyeni dünyalar keşfettik. Ama artık aynı Skywars haritasına eskisi gibi heyecan vermiyor. Verse bile birkaç ay sonra sıkılıyoruz. Oyun ne kadar değişirse değişsin biz yine o eski tatmini arıyoruz. Fakat o tatmin sadece oyunla değil, yaşadığımız çağda arkadaşlarımızla olan ilişkimizde ve o zamanlardaki saf heyecanlarımıza saklıydı. Minecraft'tan değil, belki de o günlerdeki bizden uzaklaştık.
Minecraft her geçen yıl büyüdü. Yeni biyomlar, yeni canlılar, hikaye öğeleri, hatta görev sistemleri eklendi. Oyun daha dolu, daha detaylı ve daha zengin bir hale geldi. Ama garip olan şu, bunca yenilik bizi heyecanlandırmak yerine biraz daha uzaklaştırdı. Eskiden boş bir dünya yaratmak ve yalnızca birkaç blokla bir ev inşa etmek bile saatlerimizi alırdı. Şimdi ise elimizde onlarca blok, yüzlerce eşya, rehber videolar ve planlar var. Ama işin sihri yok. Çünkü o ilk keşfetme heyecanı artık yok. Oyun değişti, biz büyüdük. Minecraft hala çok güzel bir oyun. Ama biz ona artık çocuk gözümüzle bakamıyoruz. O yüzden ne kadar güncelleme gelirse gelsin, ne kadar içerik eklenirse eklensin, biz hep eksik bir şey var hissiyle kalıyoruz. Belki o eksik şey artık geri dönmeyecek olan bir duygu ve belki de sadece ilk kez yaşanabilen bir zamandı. Evet, içimden geldiği gibi samimi bir sohbetle size Minecraft'ın nasıl değiştiğini, nasıl yenilendiğini ve en önemlisi bizim değişmemizin bu oyuna bakış açımızı nasıl etkilediğini anlatmaya çalıştım. Bir insanın en sevdiği oyun nasıl olur da hiç oynamadığı bir oyun olabilir ki? Ama evet, oyun Minecraft'sa bu mümkün olabiliyormuş. Değerli vaktinizi ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer destek olmak isterseniz ne yapmanız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve en önemlisi sağlıcakla kalın.